Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC Mobile çekiyoruz. Hatta başladık bile. Sonuç 4-5, Fenerbahçe yeniyor. Barış Alper Yılmaz. Mertens. Mertens. Mertens şimdi kaleye vurdu Mertens'ten. Harika bir füze golü Mertens'ten. Dries Mertens. Dries Mertens müthiş gol atıyor. Şimdi savunma başladı. Sebastian Szymanski. Szymanski. Icardi aldı topu. Icardi'den Szymanski'ye. Szymanski. Edin Dzeko. Edin Dzeko savunmada. Luan Perez. Perez. Perez vurdu. Direkt son anda direkt. Barış. Barış şimdi kaleye baktı Barış. Tam bakamadı arkadaşlar. Szymanski. Szymanski savunmada Icardi. Icardi. Icardi!
And they take the lead in this one.
Mauro Icardi. Harika vurdu. Harika. Müthiş bir golü vuruyor. Mauro Icardi. Aşkın olayımı Tokyo'da taşıyor. Hatta New York'ta arkadaşlar.
And the ball's
Pardon, özür dilerim.
moving the ball around well, pressing for that tying goal.
Luan Perez. Luan Perez. Luan Perez direkt son anda Icardi. Icardi tekrardan topu kaybetti. Luan Perez. Icardi vuruyor. Icardi direkt. Barış Alper vuramadı. Dzeko. Dzeko. Dzeko direkt. Şimdi Mertens. Çalım attı Mertens. Tam vuramadı. Dries Mertens. Şimdi Mertens tekrardan baktı. Mertens defans. Fenerbahçe'nin defansı gole izin vermiyor. Luan Perez. Barış Alper. Luan Perez. Luan Perez. Luan Perez vurdu. Son anda Icardi şimdi. Icardi. Icardi tam hedefe getiremedi. Galatasaray geri döndü. Şu anda Szymanski vuruyor. Szymanski vurdu ama dışarı gitti arkadaşlar. Şimdi Dzeko. Dzeko vuruyor Galatasaray defansıyla birlikte top kale alanına gitmiyor. Luan Perez. Luan Perez. 6-6 Fenerbahçe durumu berabere getirdi. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış çıktı sağına soluna Barış. Az kaldı gol olacaktı.
Azınlıkta artık. Ben de sonra ne yapacağım? Abi çoktan Galatasaray.
Dries Mertens. Icardi. Harika şut. Dışarıya gidiyor.
Hiç alaka sokma.
Icardi.
En iyisi en iyisi
Mertens'e pas. Şimdi Mertens vuruyor. Tam hedefe getiremiyor. Şimdi son dakikalar.
Esneklik olacak. Hepimiz belki
Ve şut. Maçın 9 saniyesinde Fenerbahçe Luan Peres'in golüyle mağlupe geçiyor.
Geleceği. Yani siyasi
Ve gol! Icardi! Hatta Barış Alper. Thomas, özür diliyorum. Icardi'nin
Gerçek
asisti Barış Alper'in müthiş golüyle birlikte maç berabere bitecek bence. Atan galip yapacağız. Icardi'ye müthiş bir çalım. Szymański.
Good goal. Good goal.
Fenerbahçe 8, Galatasaray 7.
Ama ne yapmışsın Galatasaray? Sadece bir adamı yukarıdan kadrosu.
Sebastian Szymański.
Şimdi hocam hepinizin
Icardi vuruyor. Icardi, Barış Alper. Ve sonuç 8-7, Fenerbahçe yeniyor. Fenerbahçe'yi tebrikler.
Korkunç. Çok yer. Hepsi için değil. Motor
Ve bu videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada ben Galatasaraylıyım. 7-8'e yenildik.
Hepiniz biliyorsunuz.
Ama yapacak bir şey yok artık ya. Arkadaşlar. Eğer sizler de sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Baba dur musun?
Yukarıdan
Bay
bizim de arkadaşlar fabrikalarına sahip çıkarsa torpillerin karşısında ya bizim de bir elemanımız var.
bay.
O da
Bay bay bay. Bay bay.